Aslan Akbey bilinen isim. Şahıs Abbas Ustaoğlu. Kamu Güvenliği Teşkilatı diye bir birimin başıymış. İstihbaratçı mı müdürüm? Ağa babası.
Sen kimsin? Azrail. İki kişinin bildiği sır değildir. Çünkü sırlara güvenmem. Sırlar insanı aldatır.
Böyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar.
Teşkilatın iki silahşörü var mı?
Kurtlukta kanun düşeni yemektir. Düşmeyeceğiz. Türkiye'ye çuval giydirirler de benim aslanlarıma kefenden başkasını giydiremezler. Orta Doğu'yu idare ederim de bir kadını idare edemem. Türkçe 29 harften oluşuyor. Üçü gitse kalır 26. Herkes gibi yaşayıp herkes gibi ölmek bizlere göre değil. Ne hayatımız başka hayatlara benzer, ne ölümümüz başka ölümlere.